Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ikinci ligin altıncı maçına gidelim. V United'la oynayacağız. Winning Eleven United. Oyunun kendi kurmuş olduğu takımlardan bir tanesi. Güçlü bir rakip. Sakatlıklarımız devam ediyor. Maça gidelim. Evet, bir oyun düzenimize bakalım. Sakatlığımız, sakatlıktan evet Mehmet Topuz kurtuldu. Mehmet Topuz'u alalım. Özgür'ün yerine Caner'i oynatmak istiyorum. Özgür'ün yerine Caner'i evet oynattık. Yine bir forvet alalım. İleride bir değişiklik yapabiliriz o yüzden. Evet, bu şekilde maça başlayacağım. Formaları ayarlayalım. Sizinki öyle olsun, bizimki böyle. Evet, ligde altıncı maçımıza geçiyoruz. Bu maçta da kayıpsız, puan kayıpsız, hatta gol yemeden, şu anda gol yemeden ilerliyoruz. Güzel bir defans sistemimiz var. Defansı iyi yapıyoruz. İleride de gol şansı buldukça gollerimizi esirgemiyoruz her takıma. Şu anda galibiyet üzerine galibiyetlerle ilerliyoruz. Kupa maçı ile beraber altıda altı yaptık. Şimdi Serdar. Serdar'dan Serdar baskı yapıyor ama ama şimdi kaptı. Serdar taça çıkmadan önleyemedi topu. Şey, kornere çıkmadan. Top kornere çıktı. Şimdi korner atışı kullanıldı. Tehlikeli olacak bir pozisyon. Vur vur ileri uzaklaştır. Aman Allah. Yanlıştı. Oradan pasta çıkılmaz. Şimdi Serdar. Serdar pasta çıkarken yine kaptırdık ama bu sefer Sov aldı topu. Sov şimdi sakin adımlarla ilerliyor. Şimdi Caner'e attı. Caner solda aldı topu. İçeride Kayt'a attı. Kayt'tan şimdi tek bir pas. Evet. Sov içeriye girdi. Sert bir orta geldi. Yerden atsaydı belki çok daha büyük şans elde edilebilirdi. Stoğ'a doğru giden top rakipte kaldı. Şimdi Mehmet Topuz güzel bir baskı yaptı. Gökhan Gönül orada alabilecek mi topu? O da yaptı. Faul. Faul. Topu aldıktan sonra kendisine bir faul yapıldı. Şimdi Gökhan Gönül topu kaptırdı. Evet, şimdi baskı geliyor. Egemen defans önde baskıyla topu çalmak istedi. Taçı kazandırdı bu baskı bize.
Şimdi Mehmet Topal. Mehmet Topal'dan Gökhan Gönül'e. Gökhan Gönül orada ayağına gelmedi. Top biraz uzak kaldı. O tehlikeli bir pozisyon. Rakip oyuncu Egemen geçirmedi. Egemen o topu geçirmiş olsaydı büyük riskti. Şimdi evet, orada bir top kapabilir miyiz? United, evet, offside yok. Defans da çok kötü ya. Yani boş bir gol yedik yani resmen. Yani adamlar bize gol attı ya. Böyle bir şey yok ya. Sinir oldum şimdi bak. Gol yemeden ilerlediğimiz maçta yediğimiz gole bak. Hadi içeri. At şunu sola. Ih ana, defansa bak. Adam boş kaleye gol atacaktı ya. Ayıp denen bir şey var. Uf, adamların defansları iyi. Yani şu anda biraz sinir oldum. Doğru düzgün şey yapamıyorum. Gol yedik yani. Namağlup gidip golsüz de gidiyorduk. Gol yemeden gidiyorduk bu maça kadar. Maçta ilk golümüzü yedik. Al işte ya. Of. Sıkıntı başladı. Şöyle bir şeyin büyüsü bozulduğu zaman uyuz oluyorum. Hadi at şu topları. At at. Hızlı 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 hızlı. Hadi. Hadi Sto. Şimdi kayıta geçir şu topu Sov ya. Oo. Baskı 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 baskı, sert baskı. Of, adamlar gerçekten iyi yani. Takım gerçekten iyi. Şimdi gole geliyorlar. Uzaklaştırın Gökhan. Hadi Gökhan, hızlı bir şekilde uzaklaştır. Kayta attın, güzel, aferin. Şimdi sen bir dön etrafında. Şimdi güzel. Hadi Gökhan. Hadi Gökhan, al o topu. Geçir geçir geçir. Adamlar gerçekten bu konuda biraz iyiler. Şimdi ama biz de boş değiliz. Şimdi vur şunu be. Ya nereye vuruyorsun ya? Sakin sakin. Bir kere bir tane gol bulmamız lazım. Yani beraberlikle bitirecek, bitirmek istediğim bir maç değil yani bu. Yenilgiyle hiç değil. Ya oğlum pas atsana ya adam. Baskı, evet, taç bizim. Hadi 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 hızlı. Hadi hızlı. Hadi hızlı. At Caner'e. Caner sen de tek oyna. Güzel. Ama bak işte şu atakları yaparken. Hadi hadi Musa, hadi Sto. Hadi Sto. Şimdi çek. Geri gel. At pasını. Lan nereye attık ya? Of.
Olmuyor. Bu maç istediğimiz şeyi alamadık. Egemen baskı yapıyor. Şimdi Egemen faul yaptı. Hızlı başladılar. Evet. Hızlı başlanan top. Gökhan Gönül şimdi geldi. Şimdi orada faul oldu. Biraz sert bir top oynamaya başladık. İlk yarı bir tane en azından gol bulmak istiyorum. Kaleciye, kaleci sende. Evet. Sto. Sto'dan Gökhan'a. Gökhan'dan şimdi. Bak işte düz atıyorum. Düz. İleri değil ya. Aşağıda Stoch var ya. Yani bu makinede bazen beni yenil, yendirmek için elinden geleni yapıyor. Şimdi Gökhan. Gökhan ilerliyor. Gökhan sağ kanattan aldı topu. Şimdi Kayıt hareketlenir mi? Kayıt hareketlendi. Kayıt hareketlendi. Alabilir mi topu? Şimdi Sto attı. Sto Sova attı. Sov alamadı topu. Şimdi baskı. Evet. O orada top kaybı yok. İşte bunu yapma. İşte bunu yapma. Ya alacaksan alacaksın o topu yani. Hasan Ali. Hasan. Hasan. Şimdi iki kişi baskı var. Orada almamız lazım artık topu. Yani adam sürükleniyor ayağından, top alamıyoruz ya. Yine taça çıktı. Evet, baskı, baskı, baskı. Evet. Ya Allah'ım ya. Bir de gol yiyeceğiz ikiye hepten. Ondan sonra yelkenler fora. At şunu. Hadi Sto. Şimdi kayıta at. Hadi. Yani üç forvet mi yapayım arkadaş ya? Hadi. Haydi Gökhan. At şunu Sto sen. O şerefsiz. Haydi. Haydi. Aa! Çok güzel. At Sto. Yap duvarını. Vur. Vur şunu be. O duvar pasına yani yapılacak iş mi ya? Kaleciye bak. Eh, kere bitti. Oyun planında değişikliğe gitmem lazım. Mehmet Topal mı? Şimdi nasıl yapalım? Yani Mehmet Topal'ı buradan çıkartacağız. Şeyi alacağız Semih'i. Semih'i ileri alacağız. Sonra biraz daha böyle açılsın.
Evet. Forvet hattını biraz daha arttırmamız lazım. Hasan Ali. Hasan Ali şimdi ortada attı. Mehmet Topal. Mehmet Topal'dan Serdar. Serdar'dan sağ tarafa Gökhan Gönül. Şimdi Gökhan ilerliyor. Sto attı. Sto. Sto. Şimdi Kayıt'ı attı o da. Kayıt içeri orta. Semih yapar mısın onu? Ah, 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 ah. Hadi hemen bir gol bulursak çok güzel olacak. Hemen bir gol bulalım. Sov hadi oğlum. Hadi yap şunu be. Topuz. Aman aman. Ya şuraya bak ya. İndirilen yere bak topu ya. Yap baskıyı, yap baskıyı, yap baskıyı, yap baskıyı. Adamlar geçmesin sakın. Dikkat edin. Kaleciye al o topu. Hızlı, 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 hızlı. Uf, işte hızlı çıkarken de kaptırmak yani. Defanslarımıza baksana. Hepsi o. Ya ne var hoca ya? Ne var orada ya? Hiçbir şey yok. Faul çalıyorsun ya. Bir de gol yiyeceğiz şimdi buradan. Bak. Aman aman. Kaleci güzel tuttu. Evet. Kayıt. Nereye doğru? Kayıt. Nereye doğru? Kayıt. Aç aç aç. Topları aç. Çabuk hızlı. Çok güzel. Şimdi at topunu. Hadi Musa. Hadi Musa. Hadi çok güzel. Hadi ilerle. İlerle. Gözünü seveyim. Çok güzel. Semih at topu. Stop. Bu artık gol. Stop. Nereye vuruyorsun Stop? Bomboşsun ya. Yaptığımız atan güzelliğini görmüyor musun ya? Hadi yapın baskıyı bir an önce, top kapın, top. Top kapın. Of. Ah, şunları yapmayın. Topu kap, topu kap, hızlı kapmamız lazım. Hızlı oyun, hızlı kapmamız lazım topları. Çabuk, çok güzel. Şimdi at sen Caner'e. Caner sen kayıtı attın, çok güzel. Sol hadi. Hadi sol kanattan neredesiniz? Hadi, hadi ben mi koşacağım hadi. At topu çabuk, çabuk at sola. Hadi Semih, hadi Semih. Yapın şunları Semih. Semih yapın şunları Semih. Çabuk baskı, çabuk baskı. Çabuk, namağlupluk hiç gitmesin. Onu affetmem bile yani.
Of, keşke vursaydım kaleye ya. Öyle heyecan bastı ki. Aman Allah'ım. Çabuk Caner. Aman. Hasan. Pas at. Çok güzel. Yapma yapma. Yapma. Çabuk olun. Hızlı. Kayıt attın. Çok güzel. Sto. Şunu yap artık. Uf, kaleciye bak ya. Adamların kalecisi devleşir oldu. Hadi kayıt gir araya. Of, çok zor. Çok top kaybı. Yapmayın sakın. Yapma yapma. Hadi hadi hadi, çok güzel Egemen. Harikasın Egemen. At topu. At topu, çok güzel. İçeri gir içeri Caner. Caner ah Caner ah. İçeri girene kadar adam alıyor hemen ayağınızdan topu ya. Dakika yetmiş oldu. Yani şu baskıya, şu şeye. Yani yediğimiz gol zaten aptallığın daniskası. Aç topu, aç topu, çabuk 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 çabuk, hadi hızlı. Caner çık, önün boş. Caner çık, önün boş. At sola, çok güzel. Hadi şunları yapın, korner. Hadi gözünüzü seveyim ya. Yapma, çok gitti ama güzel. Ya of. Taç bizi, taç onların, hadi çabuk. Baskı yapın, baskı yapın. Baskı yapın, alın orada topu. Hadi kayıt, hadi Semih. Sto sen de sakin ol. Tamam, ileriye doğru çık. Caner. Ya of be sol be, nereye gidiyorsun ya? Adam bir topu atsın sana ya. Aha, adamın yediğimiz çalıma bak. Ya böyle bir şey yok ya. Attırma anla, attırma hadi. Dakika oldu yetmiş yedi ya. Of of. Gerçekten of yani. Biz atak yapmamız gereken atak yiyoruz. Bir de gol yiyelim. Aferin. Aferin oğlum. Bir de gol yiyelim. Oğlum vursana hadi ya. Neredeyse gol yiyorduk. Gol arayacağım arıyoruz. Gol yiyorduk yani. Semih, ah Semih ah. İşte çok biz nereden nereye top getirmeye çalışıyoruz. Uf, nerede offside'e kaldık ya. İstediğim adama atmıyoruz ki. İstediğim adama gitse zaten başaracağız. Sakın oradan kaptırmayın. Aferin Kayt, yürü. Şimdi at Semih'e. Semih. Ah be Semih. Ah be Semih. Aferin. Kayt şimdi Semih attı. Semih'ten Kayt'a güzel. Sov git şunu at. Git şunu at artık.
Oğlum biriniz alın ya. Adam kafa topu çıkıyor kafa topuna. Al işte. Eyvah Gökhan sakın. Evet, çok güzel. Şimdi Kayt, ne yapıyorsun Kayt ya? Yapın baskınızı hadi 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 hadi, geçmez kimse, geçmez. Sizden geçmez. Adamlar top döndürüyor, görüyor musun? Biz atak arıyoruz. Heh, bir de gol yiyorduk. Of, yani şu saçma sapan golden sonra bir de toparlayamamak hepten kötü ya. Gerçekten kötü yani. Sakın. At Kayta. Yani adamlar nasıl bir defans şeklini koruduysa bizim herhalde anladılar taktiğimizi. Evet, bitti maç. Ne yazık ki ilk golümüzü yediğimiz maçta ilk yenilgimizi de alıyoruz. Gerçekten yazık oldu yani o kadar emeğe. Neyse, bugün moral bozukluğuyla biten bir maç oldu. Hepinize <laughs> hoşça kalın arkadaşlar.